Hadi çocuklar, beslenmenizi çıkartın, yemeğinizi yiyin.
Benim annem beslenme koymamış öğretmenim.
O, o zaman İkra, ben seninle paylaşırım.
Arkadaşım, ben de seninle paylaşacağım.
Teşekkür ederim.
Bir süre sonra.
Çocuklar, çok güzel size müjdem var. İkra, İkra arkadaşımız bize hepimizi beraber kahvaltıya götürecekmiş.
Ee, siz bana zamanında e, beslenmem olmadığında yemek verdiniz. Ben de sizi kahvaltıya götüreceğim. Bir fincan kahvenin kırk yılı kahve vardır. Hadi gidelim.
Yaşasın.
Yaşasın.
Batın, hadi gel, hava çok güzel, dışarıya çıkalım.
Bak, en sevdiğin oyunu oynayalım.
Yok yok. Piknik yaparız bahçede.
Ağaçlar çiçek açmış. En sevdiğim meyve ne gelmiş.
Hadi ya.
Ama neden?
Ben diyet yapıyorum.
Olsun. Hadi gel biraz ya.
Evet ya, çok eğleneceğiz.
Uçurtma atıyoruz bak.
Aa, yeter ama.
Ne demişler? Can boğazdan gelir. Sen böyle aç kalırsan halsiz kalırsın.
Evet, hadi kalk. Çorba içmeye gidiyoruz.